I'm <laughs> Atılan alarla toplanan kafirler helak Ruhur maaşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azna vurun gırtlan da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var Dağların ardında bekleyiş tüm ağları atsınlar Dağların hakkında konuşan dağlar seni tınlamaz Biz bu bağların sizce düşük kalem şairleri Sizin fark etmediğiniz gizli işaretler kafirlerin Polyanla zannettiğin çizgi filmde bile anlam verir Her ışıksa gerçek değil tek göze dürbünden eğim Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir Sıcak cehennemden serin ama gene de her şey erir Benim elim kolum bağlı sanki senden farksızım Ne desek de boş zaten hep biz en sonunda haksızız Dünya insafsızın insanlık biz hep bir sapmışız insan oğlu durmamış biz durmadan savaşmışız Barış şartmacık barış karşılıksız değil artık ve barış karmaşık Her bir metre karede yarış Her bir santrimetre karede hile yapan efendiler Birçok yerde dolmaz karın kapkacak Ama gider şimendifer Atılan ağlarla toplanan kafirler elak, Ruhırma aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azla vurun da bu kılıçlar güçlenecek Gökdemire bürünmüş karanlık savaşçılar Saka ceza ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk ha. sıcak örtülü işaretler var Masaka olar. geldi aynalar cevap verdi Yağmur altında kalanın bitmez derdi Toz pembe dünyada şeytandır yerli İnsan gözü İçinden bak her şey belli Ağaç bırak versin, sokaklar dersin Sıcağı beklersin ama buzlandır mevsim Dünya sırrı saklar, kış her gün gelsin Kurtlar gelsin, gelip soframızı sersin Yumruklar sert olsun, duvarlara vurdum Beton taş arası, rüzgarlar durgun dünya hep yalandı Bırak zaman dursun Kör değil bu sefer adres olan kurşun Masaka cezası sistemde sarsılış Göz görmez ki perde açık Bak insan ölmeden topraklar kazılmış Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış Atılan ağlarla toplanan kafirler helak Ruhur aşılır ve bütün kaleler zapt. Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azla vurun da bu kılıçlar güçlenecek Demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza ile Bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaret Atılan alarla toplanan kafirlere lak ruhumu aşılır ve bütün kaleler zapt çembere alınmıştır kanlı ödetilecek azna vurundurlan da bu kılıçlar güçlenecek gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar masaka ceza fuxile.